Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kayıp Çuval ve Yaralı Kuş masalını anlatacağım. Büyük bir ormanda bir tavşan varmış. Bu tavşan herkes tarafından bilinir ve sevilirmiş. Kapkara, kocaman gözleri, bembeyaz tüyleri varmış bu tavşanın. En büyük özelliği ise ormandaki bilgeliğiymiş. Bütün hayvanlar bir sorun olduğunda hemen ona gelir yardım isterlermiş. Yine güneşli güzel bir günde kuşların cıvıltısıyla uyanmış tavşan kardeş. Ne kadar güzel bir gün. Mis gibi toprak kokuyor her taraf. Yemyeşil ağaçlarla dolu derken karşıdan kaplumbağa ve arkadaşların geldiğini görmüş. Yaşlı kaplumbağa heyecanla, "Tavşan kardeş, tavşan kardeş, sana bir haberim var. Yolda yaralı bir kuş gördük. Ona yardım etmeye gidelim mi?" demiş. Tavşan hemen eline çantasını almış ve yola çıkmışlar. Yolda acele acele giderken kocaman bir çuval görmüşler ve durmuşlar. Kaplumbağa, "Bu da ne böyle? Kocaman bir çuval." Köstebek, "Hemen açalım, bakalım içinde ne var." Kaplumbağa, "Evet bakalım, ne var acaba, ne var acaba?" demiş. Birlikte çuvalı açarlar ve bakarlar. Bir de ne görsünler, elmalar, cevizler, fıstıklar. Köstebek hemen atlamış. "Wow, karnım da çok acıkmıştı. Ne şanslıyız, hemen yiyelim arkadaşlar," der kaplumbağa. "Ama bunun bir sahibi olmalı. Belki de unuttu." Tavşan telaşlı bir şekilde, "Arkadaşlar, bu bize ait değil. Biri onları toplayıp çuvala koymuş olmalı. Bence yaralı kuşu almaya giderken sahibini de aramalıyız." "Haklısın," dedi kaplumbağa ve çuvalı bir çalılığın arkasına saklayarak yola koyuldular. Lay la lay la lay la şarkı söyleyerek yollarına devam ettiler. İleride bir ağlama sesi duydular. "Bu kış ne yapacağım ben? Yavrularım da aç. Bütün kış için hazırladığım meyve çuvalımı kaybettim." Sesi duyan tavşan ve kaplumbağa bir dere kenarında oturan sincapın yanına koştular. Tavşan, "Sincap kardeş, neden ağlıyorsun?" der. Sincap, "Bütün yaz boyunca topladığım meyve çuvalımı ormanda kaybettim, bulamıyorum." Yaşlı kaplumbağa ve köstebek heyecanla, "Biz bulduk, biz bulduk onu," derler. Sincap'ı da alıp çuvalın yanına giderler. Sincap görür görmez çuvalını tanır ve "Evet, evet, bu benim çuvalım" der. Heyecanla tavşana sarılır ve çok teşekkür eder. "Sizler dürüst davranarak çuvalımı bana geri verdiniz. Eğer getirmeseydim çocuklarım ve ben kış mevsiminde ölebilirdik" der.
Bilge Tavşan söze girer. Evet arkadaşlar, bulduğumuz bir şeyin başkaları için bazen hayatı bir önem taşıyabileceğini öğrenmiş olduk der. Sincap kardeşe veda zamanı gelmiştir. Hoşça kal Sincap kardeş, yolumuz uzun, yaralı bir kuşa yardım etmeye gidiyoruz der kaplumbağa. Sincap, aa öyle mi? Durun size biraz yiyecek vereyim, yolda yersiniz der. Tavşan ve köstebek teşekkür ederek yollarına devam ederler. Nihayetinde yaralı kuşun bulunduğu yere gelirler ve bilge tavşan yaralı kuşun ayağını tedavi eder. Yaralı kuş çok teşekkür eder ve uçarak ailesinin yanına gider. Akşam olmuş, güneş çoktan yerini ay ve yıldızlara bırakmıştır. Tavşan, kaplumbağa ve köstebek bir kenara otururlar. Sincap'ın verdiği yiyeceklerle bir güzel ziyafet çekerler. Çok yorulmuşlardır ama bir o kadar da mutlu. Ama bir o kadar da mutludurlar. Hem bir kuşu kurtarmışlardır, hem de anne bir sincapın çuvalını teslim etmişlerdir. Bu üç kafadar birilerini mutlu etmenin sevinciyle yollarına devam ederler. Ve masalımız da burada sona erer. Umarım masalımızı beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.